Merhabalar. Bugün sizlerle muhallebili cicibebe tarifini paylaşacağım. Muhallebili cicibebe tarifimizin malzemelerini sayalım. 1 litre süt, yarım paket margarin, 1 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 3 dolu yemek kaşığı un, 3 silme yemek kaşığı nişasta, buğday veya mısır fark etmez nişastamız, 1 paket vanilya, 100-150 gram kadar cicibebe bisküvisi, şu bebeklerin yediği cicibebeden ve altında da petibörün kakaolu bisküvisi var. Bu da bir paketin yarısı kadar. Petibör normal bisküvi paketlerini herkes bilir zaten. Onun yarısını kullandım. Cici bebelerimizi sadece ikiye böldüm. Petibörlerimizi de dörde böldüm. Çok ufalamıyoruz bu tarifte. Üzeri için çikolatalı sos kullanacağım ben. Siz dilerseniz hiçbir şey kullanmayabilirsiniz ya da bu hiç pişmeden yapılan hazır bir çikolatalı sos. Sütle pişirilen çikolatalı sostan da yapabilirsiniz. Daha sonra piştikten sonra böyle bir kaseye dökeceğim. Şekli güzel olsun diye. Normal kek kalıbına veya başka kalıplarınız varsa onları da kullanabilirsiniz. Şimdi öncelikle yapım aşamasında sütümüzü, unumuzu, nişastamızı, bir bardak şekerimizi, bir adet yumurtamızı bir tencereye alıp çırpma telimizle kaynayana kadar karıştırıyoruz. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine yağımızı ekliyoruz. İndirdikten sonra da bir paket vanilyamızı ekleyip güzelce çırpıyoruz. Biraz ılınmasını bekleyip içine bisküvilerimizi ekleyeceğiz ve kasemize boşaltacağız. Şimdi ben sütümüzü, nişastamızı, unumuzu, şekerimizi ve yumurtamızı bir tencereye alıp pişirmeye başlıyorum. Muhallebimiz hazır. Dediğim gibi kaynadıktan sonra yağını, indirdikten sonra da vanilyasını ekledim. Biraz ılıttım. İlk sıcağı gitti bir 10-15 dakika kadar. Şimdi bisküvilerimizi içine ekliyorum. Bunların hepsinin güzelce karışmasını sağlıyorum. Bu arada kasemizi de biraz suyla ıslattım ki çıkartması kolay olsun diye. Dediğim gibi siz bunu kek kalıbına da yapabilirsiniz. Altına streç serebilirsiniz çıkmayacağını düşündüğünüz bir kalıpsa. Ilıkken bisküvilerimizi koyuyoruz ki bisküvilerimiz içinde yumuşayabilsin diye soğutmuyoruz tamamen muhallebimizi. Güzelce karıştırıyoruz. Daha sonra bu karışımımızı kalıbımıza döküyoruz.
Muhallebili cici bebemiz hazır. Bunu bu şekilde dolaba koyuyoruz. En az 3-4 saat kadar dolapta kalması gerekiyor. Vaktiniz varsa bir gece önce yapın, daha da güzel olur. Tatlımızı dolaptan çıkarttık. Söylediğim gibi 3-4 saat kadar dolapta kaldı. Ama vaktiniz varsa daha uzun süre tutun. Çünkü daha güzel donacaktır ve çıkması kolay olacaktır. Şimdi tatlımızın kenarlarını hafiften içe çekerek kurtardık bu şekilde. Bıçakla da ya da kenarlarını biraz yapışan yerleri varsa kurtarabilirsiniz kaseden. Ve ters çeviriyoruz. Bu şekilde vurarak tatlımızı çıkartıyoruz. Kenarlarına da vurduktan sonra tatlımız hemen kendiliğinden düşüyor zaten. Üzerine söylediğim gibi ben çikolata sos yaptım basit bir şekilde bugün. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Bu şekilde çikolata sosumuzu döküp kenarlarına akmasını sağlıyoruz. Çikolata sosumuzu da döktük. Muhallebili cici bebemiz şu anda servise hazır. Biraz da üzerine kar yağdırmak istiyorum ben bu şekilde Hindistan ceviziyle. Muhallebili cici bebemiz servise hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalımdaki diğer videoları da izleyip abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim.